Yani evet. Biz bunları e, unutuyoruz, kusura bakmayın. İzmir'e Metiye. Deli gönül dellendi yine bu sabah. Çıkıverdim Bostanlı'dan sahile. Martılar uçuyor mavi körfezde, vapurlar yanaşıyordu iskeleye. Hayranım güzelliğine, seyrediyorum. Karşıyakam bütün ihtişamıyla ileride. Sevgililer el ele gezerken, kalpler vuslatı bekler Karşıyaka iskelesinde. Yürürken içimden tutturmuşum türkümü, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Yürümek kesmedi bugün ne hikmetse, oldu olacak ver elini konak vapuru. Gelmişken uğramadan olmaz kızlar ağasında, nargile içmeye ney sesiyle. Ah muhteşem kordon. İzmir'de gün batımı başka olur sahilinde, Kadife Kale'de dalgalanır al bayrağım, ezan sesleri gelir Hocazade Hisar camilerinden, ince ince gavur İzmir diyenlere yapar nazire. İnciraltı karşıda bekler kahveye, sahilinde gezinirken İzmir kızları, şarkılar çalınır çay bahçelerinde bir bahar akşamı rastladım size. Ege'nin incisi güzel İzmir'im. Doğduğum yer değil, doyduğum yersin. Bir ömür geçirdim de seninle, her karış toprağınla varsın benimle içimde. Arnavut kaldırımlı sokaklarında bıraktım çocukluk düşlerimi. Hani, hani Sezen de söylemişti ya, kalbim Ege'de kaldı işte. Teşekkür ediyorum hepinize, sonsuz teşekkürler.